Bu reçete şudur kıymetli Müslümanlar. Her gün akşamla yatsı arası iki rekat namaz. Her rekatında Fatiha, Kafirun, Nasır, İhlas, Felak, Nas surelerini okuyoruz ve iki rekat namaz kılıyoruz. İnşallah diş ağrısı çekmeyeceğiz. Rabbim inşallah her türlü azalarımızdaki ağrıları izale eylesin. Hepimize sağlıklı, sıhhatli, afiyetli bir şekilde yaşam nasip eylesin. Amin.
Evet arkadaşlar, Diyarbakır'da büyük bir skandal. Ne olmuş kardeş, bir baktık habere. Efendim yolcu otobüslerinde Kürtçe kullanılmaya başlanmış. Kartını okutuyorsun, rojbaj diyor. E ne oldu baba? Oo, tehlikenin farkında mısınız?
Rojbaş, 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 Rojbaş.
Ya manyak mısınız lan siz ya? Ya gerçekten akıllanabilecek bir toplum değiliz biz. Yani Türkiye sınırları içerisinde yaşayan, hala yaşamaya devam eden insanların akli melekelerinde bir problem mi var kardeşim? Siz tehlikenin en büyüğünü zaten içinize aldınız. Afganlısı, Suriyelisi, Hindistanlısı, Pakistanlısı ve daha bilmediğimiz hangi milletten hangi insanın çerinin çöpünün geldiği belli değil. Bir de kalktınız Arabına, Marabına, havaalanlarında, orada burada, bankalarda sırf paraları var diye Arapça hizmet verdiniz ama Kürt'e geldiği zaman Kürt'ün dilinden rahatsız oluyorsunuz. Gerçekten sizi anlayamıyoruz. Siz kafayı mı yediniz kardeşim? Diyarbakır'da o skandal görüntüler demiş olduğun şeyin bin katını bankalar yapıyor. Arapça. Arapça konuşan eleman alıyorlar. Havaalanları yapıyor. Ama Kürt'ün diline geldiği zaman hiçbiri yapılmıyor. Umursanmıyor. Onlar yokmuş gibi davranıyor ve Allah sizi böyle cezalandırdı. Siz bu insanları görmemezlikten geldiğiniz için, siz bu insanlara gerekli desteği sağlamadığınız için bak kendi ülkenizde üçüncü sınıf, dördüncü sınıf insan oldunuz. Normalde neydi? Bir, Türkler, iki Kürtlerdi değil mi? Afganlar geldi, Türkler iki oldu, Kürtler üç oldu. Ya da yerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Suriyeliler geldi, Türkler ne oldu? üç oldu, Kürtler dört oldu ya da dört üç, orayı değiştirebilirsiniz. Hindistanlılar, Pakistanlılar, ne yediği belirsiz tipler. Bunlar da gelince Türkler beş oldu, Kürtler altı oldu. Ya da Kürtler beş oldu, Türkler altı oldu. E yaz sezonu geldiğinde Alman turisti, İngiliz'i, Fransız'ı, İsveçlisi bunları da koyduğun zaman kendi ülkende onuncu sınıf vatandaş oluyorsun. <laughs> Tamam mı? Ya bu bile anlamanız ve görmeniz için, tamam mı? Bir ders ya. Hala kalkmışsın bana vay efendim Kürtçe belediye otobüslerinde kullanılmaya başlandı. Tabii ki kullanılacak ya. Tabii ki kullanılacak. Ne var bunda? Bunun neyinden rahatsız oluyorsun?
Allah Allah. Afgan'a geldiği zaman problem yok. Suriyeli'ye geldiği zaman problem yok. Abi biz onu da istemiyoruz. İstemiyorsun ama bir şey yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. En azından bu senin insanın. Senin ülkende. Vergisini veren, senin ülkeni kalkındıran. Yani bunu düşünmen lazım. Beraber yaşadığın, beraber mücadele ettiğin, kız alıp verdiğin, sürekli aynı örneği veriyoruz. Ben de bunu hiç sevmiyorum, tamam mı? Genelde böyledir siyasiler. Kız alıp verin. Niye oğlum? Niye sürekli kız alıp verme muhabbeti yapılır ki bu oraya? Erkek alın verin. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ha, belki zengin birini buluruz. Mustafa Destici de demiş ki konu konuyu açıyor. Yok, aklıma geldi. <laughs> Konu konuyu açıyor. Yav demiş, şu an demiş <clears throat> bir Türk'ün demiş dört çocuk yapması demiş farz demiş, kifaye demiş. Hmm. Madem bir Türk'ün dört çocuk yapması farz-ı kifaye, o zaman sen Türk değilsin Mustafa Destici. Türkçülük oynuyor musun? Senin iki tane çocuğun varmış. Geri kalan ikisi nerede kardeş? Ha? Hadi, hadi, hadi. Hadi iki tane daha. Bekliyoruz. Ya da bilmiyoruz. Belki vardır. Nüfusa geçmemiştir. Öyle mi düşünelim? Anlamadık ki kardeş. Sen iki tane yapıyorsun he? Baktım Google'dan iki tane çocuğu görünüyor. E bize de diyor ki dört tane yap. Şimdi sonra ben evlilik dışı ilişki yaşamadan bahsettiğim zaman, beraber aynı evi paylaşmadan bahsettiğim zaman da alttaki yorumlar şöyle: sen evlilikten insanları so- soğutuyorsun, e, evlilik dışı yaşamaya insanları itiyorsun. Oğlum ben mi elektrik süpürgesini otuz bin liraya, he, buzdolabını kırk bin liraya, çamaşır makinesini elli bin liraya he, ben mi satıyorum? Ben mi ev kirasına on beş bin, yirmi bin, otuz bin istiyorum? Ben mi istiyorum? Elektrik faturası, su faturası, doğalgaz faturasını ben mi geçiriyorum? Ha, soruyorum. Asgari ücret verip insanları ben mi inim inim inletiyorum? Benim ne suçum var? Ben sadece haberi yapıyorum. Ve bunları yapmaya devam ettiğiniz sürece de insanlar evlenmeyecek, birlikte yaşayacak diyorum. Olay bu. Sistem aslında bu sisteme hizmet eden zihniyetler, güçler bunu istiyor diyorum. Ve sizin siyasileriniz ve bunun yanı sıra esnafınız da buna hizmet ediyor diyorum. Bunun neyini anlamadın? Neyini anlamıyorsun? İlla ilkokul talebesini anlatır gibi detaylı bir şekilde her haberde detaya kadar inmem gerekiyor. Gerek yok detaya kadar inmeye. Leb demeden leblebiyi anla. elli bin lira sen bir şeye istersen buzdolabına, yüz bin lira çamaşır makinesine istersen, ulan beyaz eşyası iki yüz iki yüz elli bin lira olan bir ev diziminde sen o insanın evlenmesini bekleyemezsin. Allah aşkına ya. Niye evleneyim kardeşim diyorum. Neden evleneyim? Ondan sonra da bir, bir büyük bir mücadeleyle başlıyorsun hayata. Kız tarafının ailesi, erkek tarafının ailesi birbirlerini çekememezlik. Gelin kaynanayı sevmez, kaynana gelini sevmez. Sen arada kalırsın damat olarak. Neye düğ belirsiz iş, işler. Ya boş ver ya. Ben niye buraya girdim? Çıkmaya da çıkamıyorum. Aman salla gitsin.
Çok koşma, ciğerlerine yazık azgın.
Odamın hepsi cezaevi mektuplarınla dolu ağam. Siyanürüm.
Ay canım benim ya.
Bilim adamım ol. Kobayın olayım. Senelerce, yıllarca üzerimde deney yap ağam.
Efendim Allah'ımıza bin şükür kazasız belasız dövüşsüz diyemeyeceğim ama bir şekilde Süper Lig bitti. Şampiyon Galatasaray. Galatasaray'la kardeşlerimizi, abilerimizi, ablalarımızı, küçüklerimizi, büyüklerimizi hepsini tebrik ediyoruz. Geçen hafta Fenerbahçeliler sevindi, onları tebrik ettik. Bu hafta Galatasaray, Galatasaray bir de konuşabilsem, Galatasaraylılar seviniyor, onları da tebrik ediyoruz. Yani darısı Erzurumspor'un başına inşallah. Bu kafa olduğu sürece hiçbir cacık olmaz onlardan da, neyse artık. Şimdi Diyarbakır'da, Ahmet'te, Mamet'te ortalık karışmış. Amed Sporlular sokağa inmişler. Galatasaraylılar ellerinde Galatasaray bayrağıyla sokakta eğleniyorlar. Ola oğlum burası Ahmet, burada bayrağın rengi yeşil kırmızı olur. Ola bunlara döşeyin. Vermişler zopayı. Vermişler zopayı. Acımak yok. Konya'da hakeza Konyalı taraftarlar bir aileye saldırmışlar. Ya e, ekmek bulma dünyası mı diyeyim? Geçen hafta Fenerbahçe maçından önce de bir kadın Fenerbahçeli taraftar geçiyordu. Galatasaraylılar ona laf atmıştı, su şişesi atmıştı, hakaretler falan filan. Aynısı Konya'da Galatasaraylı bir ailenin başına gelmiş. Şimdi bunların hepsi tabii ki sporun içerisinde olan şeyler. Olmamasını istiyoruz eyvallah ama maalesef oluyor. Kavga, dövüş. Adana'da hakeza gene aynısı olmuş. Adana Sporlarla Adana Demirler mi ne? Galatasaraylı avına çıkmışlar. Nehire atmışlar Galatasaraylı taraftarlara. Niye seviniyorsunuz diye.
<laughs> Lan oğlum bak, <laughs> bu Fener'in Türk futboluna getirdiği en güzel şey. Arada döveceksin. <laughs> Trabzon'da Trabzonları dövdü. Galatasaray'ın sahasında Galatasaraylıları. <laughs> O gün muhtemelen şöyle düşünüyorum. Yani Trabzon neyse de Galatasaraylılar hani ne de olsa bugün Fener'i yeneriz, şampiyon oluruz diye belki de alkolü fazla kaçırmış olabilirler arkadaşlar. Sahanın içerisinde yaşananlara ne tepki vereceklerini de şaşırdılar. Herkes böyle sahayı izliyor, tamam mı? Çocuklar böyle on sekiz, on dokuz, yirmi yaşındakiler ağlıyorlar. Tamam mı? Onlar, onlar belli ki içmemişler ama herkes böyle sahaya bakıyorlar. Adamın bir tanesi gitmiş oradan böyle futbolculara hareket yapıyor ya. <laughs> Bunu anca alkol yaptırır. Alkolün dışında bir şey yaptıramaz. Bunların hepsi zil zurna sarhoş olduğu için kafalarda Leyla kesin stadın yarısı sarhoştu. Ya olup biteni anlayamadılar. Tamam mı? <laughs> Dün de aynı. Adana'da hakeza, Konya'da, Monya'da, Ahmet'te, Mehmet'te. <laughs> Baba Fener dövüyorsa biz de döveriz. İnin, inin, inin sokağa, döşeyin birbirinize. Tabi bu Galatasaray'ın şampiyonluğunu gölgeler mi? Hayır, gölgelemez. Orası ayrı bir durum da. Yani futbol, efendim <laughs> astroloji, <laughs> bunların hepsi birbirine girdi. İşin en komik tarafı da yani karşınızda bir kadın var. Ya, ya abi bakın, yumurta dıppikinize dayandığı zaman kelime-i şehadet getirmenin bir anlamı yoktur. Bir taraftan dua ediyorsunuz, diğer taraftan da astrolog Meral'e inanıyorsunuz. Dünkü videomuzda ne dedik arkadaşlar biz? Sizi yanıltmadık. Dedik ki kardeşim Galatasaray şampiyon olacak. Astroloji, astroloji bu tarz şeylere inanmayın dedik. Bu tarz şeyler boş şeyler. Ben inanmıyorum. Ben inanmıyorum. Boş şeyler. Bana boş geliyor. Neymiş efendim? Efendim yıldızlarla ay ha, birbirinin üstünden hopladı. E, ayın e, şey bulut geldi ayın önüne geçti, benim başım ağrır falan filan. Saçma sapan şeyler. Bana saçma geliyor. Siz belki inanın inanmayın. Ne oldu baba? <laughs> Ne diyordu Meral Hanım? Fener şampiyon olacak. Kartlarım öyle söylüyor. Sonuçta ne oldu? Galatasaray şampiyon oldu. Şimdi kartlar Fener diyebilir. Kartlar Galatasaray diyebilir. Beşiktaş der, Trabzon der. Önemli olan şimdi iddianın ve bahsin olmuş olduğu bir sistemin içerisinde senin kartlarının bir hükmü yoktur.
Bugün Meral'in dediği doğru olsaydı, astrolog Meral'in dediği doğru olsaydı, Fener şampiyon olsaydı şu an Meral tanrıydı. Kendini Mehdi Aleyhisselam ilan etmişti. Hatta bir tarikat kurardı, o tarikattan alır yürürdü. Ama dediği çıkmadı diye kadına etmediğiniz hakaret kalmadı. Tamam. Öyle iğrenç iğrenç şeyler, fotoğrafını paylaşmalar, altına otuz iki otuz üç yazmalar falan. Böyle pis pis paylaşımlar. Yani ne gerek var buna kardeşim? Ne gerek var buna? Zaten bu kadının söylediği bazı şeyler bir önceki senelerde de çıkmamış. Yani siz koskoca Fenerbahçe taraftarları olarak yani durdunuz, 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 gittiniz o kadar puan kaybettiniz. Kala kala Meral'in kartlarına mı kaldınız? Sonra kadın ağzını açtı baba, din, iman, Allah, kitap ne varsa sövmüş. Ben hayatıma böyle küfürler duymadım. Böyle küfürler duymadım. Karı cinlenmiş resmen ha. <laughs>
Nasıl yürüdünüz?
Bip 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 bip.
Allah adamın amından kan çıkartır, ecdadınızı sikecek Allah sizin. Alayınızın amına koyacak. Benim söylemediğim sözlerle beni yüz göz ettiniz.
<laughs> Lan arkadaş. Bip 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 bip.
Ulan seksen yaşındaki pezevenk çıkıp beni spor kanallarında eleştiren gavat. Senin götünden kan çıkaracak Allah.
Lan arkadaş. Ola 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 ola.
Allah sizin amınıza koyacak orospu çocukları.
Öyle gir, öyle gir.
Alayınız yürüyün lan ecdadını siktiklerim.
Sakin ol. Sakin.
Alayınız yürüyün, hepinizin ecdadını sikecek Allah.
Bip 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 bacım bip bacım.
Ulan sizin var ya yaratılışınızın amına koyayım orospu çocukları.
Bacım bip bip bacım bip bip. Allah'ın kitabı seversen bip.
Alayınız orospu çocuğusunuz lan. Bir kadına bin, bir milyon insan yürür mü lan orospu çocukları?
<laughs> Ulan arkadaş ya. Yok böyle bir şey ya. Karı karı yardırmış. Ay maşallah ele, ele güzel çöküyor.
Hayatınızı sikecek sizin Allah. Siz bir kadının üstüne bu kadar yürüdünüz mü?
Vallahi billah. Kız kız <laughs> ağzım bal yesin.
Amınıza koyayım sizin orospu çocukları. Siktirin.
Ama ele bele küfür etmiyor kardeş. He, ele bele sövmür ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Bir dur, bir nefes al. Yok baba, işemeli döşemeli. Uuu. Karı dolmuş tabii. Bir hafta boyunca sövün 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 sövün. E son gecede daha da fazla iğrençleşin. Fener kaybetti diye. Hem Galatasaraylılar yükleniyor hem Fenerliler yükleniyor. Nereden baksan altmış bin yetmiş bin taraftarın en kötü yirmi bin otuz bini sosyal medyadan hakaretler, küfürler. E nereye kadar dayanacak? Bu da can bir yerde patladı. Bir yerde patladı. Hatta şöyle bir paylaşım yapmış. Geçen sene benim anneme küfür ettiniz. Bu yalan mı gerçek mi bilmiyorum ama bak işte bu sene de böyle sizi rezil ederim. Ya nasıl iki hafta üç hafta boyunca benden haber beklediniz? İşte böyle rezil olursunuz falan. Vallahi kadın haklı. Kadın haklı kardeşim. Sen sahada maçı kazanmazsan gidersin üfürükçülerden, he, astrologçilerden, astrologçilerden bunlardan medet umarsın. Meral abla kartını aç bak bakayım ne çıkacak.
Ne çıktı? Poh çıktı, gördün mü? Hadi afiyet olsun.
Bir haftadır hiçbir şekilde ben paylaşım yapmadım. Ta ki adıma sahte hesaplar açılıp X'lerde vesaire TikTok'larda bunları söylemek için paylaşımlarda bulunduk biz. Dedik ki bu sahte hesaplara tamah etmeyiniz, inanmayın, itibar etmeyiniz. Bunların hepsi de yalancı, sizi dolandırırlar. Lütfen şikayet ediniz diye paylaşımlarda bulunduk. Ama dün şampiyonluk gittikten sonra o yayınlar silinmiş. Yerine oh canıma değsin, çocuğuma işte ölmüş çocuğuma küfür etmiştiniz, size iyi oldu gibisinden mesajlar yayınlanmış. Ben o kadar dengesi bozuk bir insan mıyım ya? Ya öyle bir şey yapar mıyım? Kendimi niye öyle bir sıkıntıya sokayım? İnsanları niye kendime düşman edeyim? TikTok'ta açtım. Evet, ağza alınmayacak hakaretlerde ve küfürlerde bulundum. Ama bunu yapanlara yaptım ben bu hakaretleri ve küfürleri. Ya sizinkisi Allah da beni şeytan mı peydah etti kardeşim?
Efendim Interpol'ün kırmızı bültenle aradığı İsmail Abdo, suç örgütü lideri. Örgüt kurmaktan ve bu örgüte lider olmaktan aranıyor. Adana'da bulunuyor. Aa, Allah Allah, Peygamberler şehri Adana'da suç örgütü lideri. Neyse, üzerinde çelik yelek var. Bir de ruhsatsız silah var. Apar topar karakola götürüyorlar. Ne oluyor baba? yirmi bin T L kefalet ve adli kontrol şartıyla serbest kalıyor. Kırmızı bültenle aranıyor. Interpol tarafından aranıyor. Adana'da bulunuyor. yirmi bin T L kefalet, bak suç örgütü lideri adli kontrol şartıyla serbest kalıyor. Normalde Interpol bunu arıyorsa ne yapması lazım? Bize gönderin demesi lazım. Bize verin demesi lazım. Ama bize verin demiyor. Niye? Zaten senin ülken yani suç örgütlerinin cirit attığı bir yer haline geldi. Ben bunu alıp kendi ülkemde besleyene kadar, cezaevinde besleyene kadar e senin ülkende nereden baksan açık hava cezaevi oldu. E, senin ülkende kalsın baba. Adli kontrol şartıyla gitsin gelsin imza atsın. yirmi bin lira da parasını almışlar. Allah bereket versin. Taş attık kolumuz mu yoruldu? Ey yavrum ey. Adalet on numara beş yıldız. Bak hemen altında başka bir haber. İstanbul Eyüp Sultan'da bir üniversite öğrencisi sokakta yürüyor. Tanımadığı birisi, tanımadığı birisi kafasına taşla vuruyor kadının kızı, yaralıyor. Bu çocuğu yakalamışlar.
Bak çocuk suç örgütü lideri değil. Suç örgütü kurmamış. Kırmızı bültenle aranmıyor. Interpol aramıyor. Alt tarafı ne yapmış? Eline taş almış. Kızın birinin kafasına vurmuş. Yani e, ne oldu? Şu an bir yıl altı ay mı? Bir yıl sekiz ay mı? Böyle bir hapis cezasıyla karşı karşıya. Ya bir tarafta Interpol'ün aradığı suç örgütü lideri yirmi bin lira kefaretle çıkıyor, elini kolunu sallaya sallaya hangi suçları işledi, kimin canına kıydı, ne sattı, ne aldı, ne verdi belli değil, bilmiyoruz. E, diğer tarafta da alt tarafı yerden taşı almış, kızın kafasına vurmuş. Bu kardeşimiz bir yıl sekiz ay hapis cezası alıyor. Lütfen adalet istiyoruz. <laughs> Abi bu nasıl ülke ya? Ya gerçekten. Yani bir kadını taşla yaralayan birinin bir yıla sekiz ay hapis cezası aldığı, suç örgütü liderinin de elini kolunu sallayarak dışarı çıktığı bir ülke. Düşündürücü. Efendim Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu adını yeni duyduk. İlginç. Almanya'ya gitmiş arkadaşlar. Ulaştırma formuna özel uçakla gitmiş. Uçak Rönesans'a ait. Rönesans'ın da Erdoğan'ın müteahhit arkadaşlarını biliyorsunuz. Bunların uçağı. Tabi ister istemez C H P'li Mahir Başarır da diyor ki hayırdır kardeş, senin bunlarla ne gibi bir ilişkin var da bunlar sana özel uçak veriyorlar ve sen bu uçakla Almanya'ya gidiyorsun. Gidişi on bin dolar, gelişi on bin dolar, işte beş bin dolar da havaalanında bekleme muhabbeti varmış. on, yirmi beş bin dolar falan dolar kuruyla hesaplayın. Yani çerez parası arkadaşlar. Tam bu sırada bizim Ulaştırma Bakanı Almanya'ya özel uçakla gidiyor. Filenin sultanları Amerika'ya tarifeli uçakla gidiyor. Tamam mı? Yani bir doksan boyundaki kızları sen tarifeli uçakla böyle sıkış sıkış gönderiyorsun. Normalde zaten bir vatandaşın o uçağın içerisinde rahat etmesi mümkün değil. on üç saatlik bir yolculuk. Ha, bir saatlik, bir buçuk saatlik, iki saatlik bir yolculuk olsa eyvallah, buna bir şey demem. Bunlar da normal insan boyunda olsa buna da bir şey demem. Ama bunların her birisi bir seksen, bir doksan boyunda. Yani sen bunlara kalkıp da tarifeli uçakla gönder oraya. Ya mantıklı mı kardeşim ya?
Amerika'ya giden filenin sultanları on üç saat sürecek uçuş için ekonomi bölümünden yer ayrılması üzerine Türk Hava Yolları'na tepki gösterdi. Türk Hava Yolları yetkilileri biletleme işlemlerine dair tüm detayların sorumluluğunun federasyona ait olduğunu ifade ederken, Türkiye Voleybol Federasyonu da federasyonumuz bağlı olduğu mevzuatlar gereğince business class bilet alamamaktadır açıklamasını yaptı.
Bir de aktroller toplanmışlar. Siz zaten götünüz başınız açık. He, ne paylaşımlar var. Zaten günaha giriyorsunuz falan filan. Siz şöylesiniz, siz cenabetsiniz, siz şusunuz, siz... Yani ne hakaretler, ne küfürler.
Utanmadan uçak bulduğunuza dua edin falan filan. Ebrar Karakurt da tepki gösteriyor. Birileri neyle nerelere gidiyorlar, biz neler yapıyoruz falan. Doğru. Ulaştırma Bakanı Almanya'ya özel uçakla gitsin. Filenin sultanları Amerika'ya maça tarifeli uçakla gitsin. Hangisinin bu vatana millete hayrı var diye ortaya bir şey atmayacağım. Tabii ki ikisinin de var. Saçma sapan şeyler düşünmeyin arkadaşlar. Tabii ki bunun yanı sıra ister istemez Ekrem İmamoğlu'nun da gazetecileri, siz ne kadar rahatsız olsanız da aramızda bu konudan rahatsız olan <laughs> takipçilerim var. Ee, yurt dışına götürme muhabbeti var. Tabii ki Avrupa oyunlarını Türkiye'ye getirmek için falan. Roma. Roma mızrağını orada biz gördük tabii ister istemez. Ya bunların hepsini görüp sonra da filenin sultanlarına böyle bir şey yapıldığında insan tabii ki kabul etmiyor. İster istemez. Şimdi diğer bir açıdan baktığımda da yani hem namahrem hem kızların başı açık hem cılcıbız giyiniyorlar. Ya bunların hepsi büyük problem. İslam dini açısından büyük sıkıntı, şeriat açısından tabii tarikatlar açısından bunlar için büyük bir sıkıntı olduğu için yani bunların tarifeli uçakla gitmeleri daha az günah olur. Kendi sporcusuna kıymet vermeyen, kendi sporcusunun değerini bilmeyen, bir bir dış dünyadan ülkesini uzaklaştıran, uzaklaşsın diye elinden geleni yapan bir zihniyetle karşı karşıyayız. İtalya özel uçakla gönderiyor. Özel uçakla gönderiyor. Tamam mı? Bizimkiler tarifeli uçakla gönderiyor. Bu bile ne kadar ezik duruma düştüğümüzü, ne kadar fakirleştiğimizi, ne kadar yoksullaştığımızı gösteriyor. Aslında yoksullaşmadık, fakirleşmedik ama halka bu fakirliği yansıtıyoruz. Tamam mı? Yoksa üsttekiler yiyor, içiyor, biçiyor. Problem yok. Onlar için. He, ne olacak? Belki şiir yazmıyoruz ama şiir gibi yaşıyoruz. Ya. Alttakiler de ezilsin. Ondan sonra da aynı gemideyiz. Evet. Siz neredesiniz? Kaptan Köşkü'nden. Manzarayı izleyin. Biz neredeyiz? Altta kürek çekiyoruz. Hadi baba. Giren kime girdi? Bize girdi. Hem küreği çekiyoruz, hem gemiyi götürüyoruz, hem de sırtımızda kırbacı yiyoruz. Bir de yediğimiz için Allah senden razı olsun deyip gene gidip oy veriyoruz. Ulan ne kadar güzel kırbaçlıyor. Aslında biz hepsini hak ediyoruz. Biz hepsini hak ediyoruz. Tamam? Düşündürücü.
Ey Tayyip, bu vatanı sattırdın, milletin kafasını attırdın. Çıkmadın vatana sahip, sonun ne olacak Tayyip? Milletin teri sizi yıkayacak, damlası sizi boğacak. Hey Tayyip, sen A K P Genel Başkanısın. kırk bin haramilerin reisisin. Atatürk'ün koltuğunu daha fazla kirletme, terk et. Ey Diyanet, sen de vatana ettin ihanet. Sen Allah'tan mı korkuyorsun, Recep'ten mi? Bir grup cevap veriyor ama bana, Recep'ten. Bunlar her şeyi yapar. Şeytanı şişeye bile sokar bunlar. Allah'ın laneti üzerlerine olsun bu vatana kimin zararı varsa. Amin.